Bu videodan sonra makyaj süngerini çöpe atacaksın. İhtiyacın olan iki şey, iki tane fırça. Biri fondöten fırçam, biri de pudranı uygulayacağım bir fırça. Fondötenimi silerek başlıyorum. Şöyle avucumun içine fondötenimden aldım. Daha sonra fırçamı alıp şöyle her tarafına yediriyorum, tamam mı? Cildime geçmeye başlıyorum. Çekmiyorum hiçbir şekilde. Çekersem fırça izim gözüküyor. Pıt pıt yaptığım zaman fırça izimi kaybediyorum. Hepsini cildime uyguladım. Bak. Pudramı fırçama aldım. Fazlalığını attım ve tampon hareketlerle geçiyorum. Fırça izi yok. Olay bu. Fırça seçmemdeki asıl nokta şu, daha hijyenik. Bir sürü video görmüşsünüzdür süngerle alakalı. İçinde işte ürün tutuyor, tamamen temizlenmiyor, bakteri birikiyor. O yüzden gerçekten buna hiç ihtiyacınız yok. Hem ekonomik hem hijyenik. Daha ne olsun. Bunun gibi videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.